Mete'yi bulamıyorum. Şirin baba, Mete'yi gördün mü? Hayır, ben görmedim. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ah ressam, sen gördün mü peki Mete'yi? Hmm, sen de mi görmedin? Ah, nerede bu Mete? Uykucuya soramam, zaten uyuyor şu an. Ne yapsak, Mutlu'ya soralım. Mutlu, Mete'yi gördün mü? Ben onu arıyorum, bulamıyorum bir türlü. Hayır, ben de görmedim. Ne tarafa gittiğini bilmiyorum. En iyisi sen Şirine'ye sor. Ah tamam, ben hemen soruyorum o zaman Şirine. Şirine, Mete'yi gördün mü? Evet, ben gördüm. Az önce şu evin içine girmişti. Hangi evin içine girdi? Burada mı? Aa, burada bir ev varmış. Mantardan bir ev. Burası galiba Şirinlerin evi. Bir bakalım Metehan burada mıymış? Bir arayalım. Bakayım. Ay, buradaymış. <laughs> Sen burada mısın anneciğim? Ben de seni arıyorum bir saattir. Burada Şirin Baba'ya sordum, ressama sordum Metehan nerede diye. Demek sen buradaydın. Burada kötü kalpli Gargamel var. Ben de seni Gargamel kaçırdı sandım. Bakar mısın Gargamel'e? Mete boynuna ne asmış? Ah Gargamel, beni çok korkuttun. Demek sen Şirinlerin evine girdin benden habersiz, gizli gizli. Ne yapıyormuş sen burada, gördün mü peki hangi Şirinler var? Aşçı Şirin varmış. Mutlu Şirin, uykucu Şirin, Şirine. Ay öfkeli Şirin de buradaymış, seni görmedim ben. Tamam tamam gidiyoruz, sen sinirlenme. Anneciğim. Nereden bakıyorsun bana? Ay pencere, <laughs> evin penceresinden bana mı bakıyorsun? Gel bak, burada öfkeli çok sinirlenmiş. Gel biz gidelim en iyisi, gel. Ben bu zaten Gargamel'den de çok korkuyorum. Gel. Aa bak burada Kaan'ın arabası var. Gördün mü? Kaan'ı var. Ay bak üstüne de bir tane kız oturmuş. Köpeğini de kucağına almış. Gördün mü? Çok sevimliler. Ne yapıyorsun sen? Nereye oturuyorsun? İneklerin üstüne mi çıkmaya çalışıyorsun? Onlar geyik değil anneciğim, inek. Geyik mi? Tamam hadi geyik olsun. Samanların üstüne çıkma, gel gel. Ayağına batar onlar, gel çıkma onların üstüne.
Ay, ne çıktım anne
Nerede? Ay şu sevimli ineklere bakar mısın? Evet, bak buradaki sevimli ineğin yavrusu da var. Yanına yatmış, gördün mü anneciğim? Bak buradaki çiftçi de boynuna asmış ipleri de kaçmasınlar diye, gördün mü?
Bunu niye asmamışlar baba sen?
O şu an uzanıyor, uyuyor zaten. Onun için asmamışlar oraya. Mete bak anneciğim, bak burada bir de neler varmış. Leylek var. Leylek ve yavrularını görüyor musun? Ağzını açmışlar, birbirlerine bir şey söylüyorlar galiba. Gördün mü? Konuşuyorlar. Evet. Bu yavruların karnı da acıkmış olabilir. Karnı acıkınca ağzını açıyorlar. Burada anneleri de yemeklerini ağzına veriyor bu kuşların. Bak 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 burada çok güzel bir ceylan ve yavrusu var. Anne ceylan, yavru ceylan. Ama hepsinin üstüne öyle oturmayalım anneciğim. Gel. Bakalım başka. Keçileri gördün mü sen? Keçileri bak, çok güzel keçiler de var burada. Keçilerin sakallarını gördün mü?
Maymun mu bu ne ya?
Ne oturmuş?
Maymun mu bu ne ya?
Üç maymun var burada. Sen bu maymunları biliyor musun? Üç maymun. Bak ne yapmış maymunlar? Görmedim. Sen de yap. Sen de yap bu maymun gibi. Gözlerini kapat. Görmedim. Bak bu maymun da diyor ki ben de duymadım diyor. Kapat <laughs> kulaklarını. Sen de onun gibi bana bak. Duymadım. Bilmiyorum. Sen de yap. <laughs> Üç maymun bunlar. Aslanın üstüne mi oturdun? Nereye oturdun sen?
Evet, bakın üstüne.
Of, ağzına bakar mısın? Kocaman açmış ağzını. Şu yelelerine bak. Upuzun. Evet. Aa bak kuyu buldum ben burada. Su kuyusu var.
Kaplan.
Nerede kaplan? Hı hı. Su kuyusunu gördün mü? Bakalım. Oo, içinde su da varmış. Çok güzel bir su kuyusu. <gasps> Pamuk Prensesle yedi cüceleri gördün mü?
Evet, yedi yerine vuruyor.
Bak evleri de var orada. Say bakalım gerçekten yedi tane var mı şu an burada?
Beş, altı.
Evet, altı tane. Aa, yedinci cücemiz nerede bizim? Yedinci cüce kaybolmuş galiba.
Evet, yedinci cüce nerede?
Hmm, bilmem ki Pamuk Prenses. Bu yedinci cüce nerede? Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyor muymuş? Ormanda gezintiye çıkmış olabilir bence.
Hayır, çıkmamıştı.
Flamingolara bak Mete, upuzun.
Dev kaplumbağa buldum. Dev kaplumbağaya bakar mısın? Boynunu nasıl uzatmış? Of, kocaman gerçekten. Metehan üstüne oturmak ister misin kabuğuna? Dev bir kaplumbağa var burada. Yel değirmeni de varmış. Ay çok güzel bir yer burası. Bir sürü heykeller, biblolar var. Metehan burada <laughs> çok değişik bir şey gördüm. Çok korkacaksın. Timsahı görüyor musun anneciğim? Nereye çıkmış? Çok susamış galiba. Su içmek için buranın üzerine çıkmış. Su içecek. Gel rahatsız etmeyelim. Gel sinirlenmesin.
Anne bak elimi sürüyor.
Elini mi ısırıyor? Eyvah eyvah. Çek çabuk elini. Isırmasın. Başka neler varmış? Şu ileri doğru gidelim seninle. Ay ne kadar güzel su akıyor görüyor musun Mete? Burada ördekler susadıkça su içiyor burada. Sen çok mu susadın? Buraya su içmek için mi geldin sevimli ördek? Vak vak. Vak vaklar susamış, susadığı için gelmiş anneciğim.
Anne.
Anneciğim söyle.
Taşlarını, taşları su taşmasın diye koymuşlar.
Evet, orada su taşmasın diye koymuşlar anneciğim. Bak burada da güvercin susamış, susadığı için gelmiş. Güvercin de buradaki sulardan içecek. Ay bak flamingolar ve yavrularını gördün mü? Onlar da
Bu ne ya?
onlar da susadığı için gelmişler. Ah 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 çok güzelmiş burası. Uf, dev zürafaya bak Meteciğim.
Anne tavuklara bak. Yumurta yapmış.
Nerede anneciğim? Hii, tavuklar yumurta mı yapmış? Yumurtlamışlar görüyor musun? Dört tane yumurtası olmuş bu tavuğun. Ne kadar çok biblo var değil mi Metehan? Çeşit çeşit. Aslan biblosu yapmışlar. Eşek yapmışlar. Tavuklar. Evet orada da var.
Çilek.
Hı hı, bütün hayvanların hep biblolarını yapmışlar. Heykellerini yapmışlar. Of, şu aslanı görüyor musun? Ne kadar büyük. Ay bak kartal da var burada. Dokunmadan bakalım. Develer, leylekler, neler neler. Bir sürü biblolar var.